Yavaş. Motor durmuyor da bir daha ha. Abi heyecan dorukta. Ananı sikeyim. Oha, ucu ucuna. Arkadaşlar varımızı yoğumuzu basıyoruz. Daha böyle de şansı olamaz. Oğlum Metin'in tersine çok şanslıyım lan galiba. Oğlum yürü oğlum.
Anladın mı?
Ne kadar? Ben bunu istiyorum.
Adam çöp toplayınca bir şey elde edemiyor.
Tamam, halledeceğiz, ver bir.
Ne kaç para bu?
Leş gibi kokuyor, tamam mı?
Azıcık süreyim lan dur.
Evet aynen.
Ver Bir şey deneyeceğim.
Ben de burada balık tutuyorum.
Yanıma bin, ben sana vereceğim.
100 tane yem topladım geçen. Tamam mı? 100 tane yemle balık tutuyorum.
Tamam, geç ya.
Yanıma bin.
60-70 tane pislik. Onu.
Verdi.
Evet.
Bizim arkadaşlarımız
Allah canımı alsın, frenler tutmadı.
Babanın düşmanlarını sikeyim senin.
Yok galiba, evet. Benim araba gitti mi?
Senin araba nerede abi? Adamın
Ana,
Niye
arabasını da
Vermidon?
Ben yapmadım.
Yapmadın da.
İbreyi kontrol et. İkinci tur dönüyor.
Yok ebesin ama.
Yavaş, küfür yok.
400 gidiyor, 400 yeter yeter. Yeter yeter yeter, kaza yaparsa kötü olur, yeter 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 yeter. Niko amirim yeter.
Hayatında böyle bir SO gördün mü oğlum? Anam! İyi misin oğlum?
Yoksa hürriyet ölür.
Çıkabilir miyiz?
Ölecek misin Hürriyet?
İfi istemiyorum.
Allah onun. Aha.
Lan.
Kaç Hürriyet koş. Helal olsun be Akasya Durağı Markus be. Arkadan geldi, gördün mü?
Yolla.
Allah bak oğlum.
Yolla.
Arkadan dolaştı Akasya Durağı gibi. Evet siz de burası arkadaşlar, ben gidiyorum.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Boku çıktı.
Vallahi çıkartırım öyle.
Memurum gece vakti başımıza gelen.
Şimdi ben kimi tek çift edeyim, kimi sorgulayayım, hiç kafam karıştı.
Ben anlamadım ki ya. Sanki şey Merkez Bankası soygunu da kovalıyor zaman koyayım yani. <laughs> Bu nedir ya?
Çok önemli amirim.
Neyi çok önemli?
Ne çıktı içinden?
Para. Yok, içinden başka bir şey çıkması gerekiyor ya şu an bunun. Ne bulacağız senden çok merak sen var diyorsun.
Memurum yani. Daha önce görmediğiniz şeyler de var.
Nasıl görmediğim şeyler de var.
Mesela tekne de kullanabiliyorum.
Tekne de kullanabiliyorsun.
Evet.
Tekneyi de motor kullandığın gibi mi kullanıyorsun peki?
Yani yüksek bir dalga görünce dalganın boyutuna göre atlıyorum. Eğer küçük bir dalgaysa çok hoşuma gitmiyor ama büyük bir dalgaysa "Uuu" diye diye.
Peki sevdiğiniz dalga boyutu hani nedir, ne durumda?
Yani denizdeki dalga boyutu böyle 1.70'in üstündeyse öf, tam böyle o suya böyle bir balıklama dalasım geliyor. Böyle gulu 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 diye yüzesim geliyor. Siz sevmez misiniz dalgayı?
Niko Hanım, sizin dalga şey olarak kaç?
Öyle bir kriterim yok.
Ben daha çok dalgasız seviyorum ya şey olarak.
Peki yüzmeyi sever misiniz memurum?
Ben çok severim.
Severim severim yüzmeyi.
Pardon başbasın.
Nasıl ya?
Aha dur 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 dur.
Nasıl ya?
Gel ulan buraya alçı gerek. Ananı.
Mor benden.
Morlu sende mi?
Aynen.
Ya gel buraya.
Seni.
Sen bendesin.
Amirim selamünaleyküm.
Nerede oğlum o adam?
Nereye gitti? Ay namus.
Diğeri nerede oğlum?
Bir fikrim yok. Vallahi ben geçen kullandım, gayet normal gidiyordu. Yok amirim.
Ne zaman kullandın?
Hatta geçen dediğim dün kullandım yani.
610 kilometre yapıyorum Hüsnü. Şükrü.
Fark ettim, önümden geçti.
Ne oluyor oğlum?
Güzel işte.
Neden ters şeritte gidiyorsunuz Niko amirim? Neden?
597 konuşuyor devre, 1007 devre var mı?
Ne yapıyorsunuz ya? Yeter ya.
Müsaitim gelebilir.
Lincoln çıkacağım ben, yeter ya.
Hayır, vurma. Ananı sikeyim. Abi şaka mı ya? Aa! Aa! Vurma orospu çocuğa! Vurma ananı sikerim, vurma.
Deniz abi bu arada. <laughs>
Evet böyle. Şimdi araçlara yaslanın bakalım. Biraz aralarınızı açın. Mesafeni aç kızım. Mesafeni aç. Evet.
Al işte ya, al işte ya, al işte.
Bakalım sende ne varmış?
Yok yok Emre, şaka yapıyorum ben, hadi görüşürüz.
İsimler neydi bu arada? Konuşalım, sohbet edelim.
Çiçek.
İyi iyi. Alejandro bende.
Abi aradığın şeyi öğrenebilir miyim? Ne arıyorsan?
Para, telefon, mücevher, su, not defteri mesela.
Abi- Abi Telefon markette var.
Balık. Aracı açalım arkadaşım. Kiminse araç?
Bir şey diyeceğim, adam bildiğin çete rolü yapıyor lan. Vagos.
Ters hareket yapmayın, eller havada kalmaya devam etsin.
Vagos musun abi sen? Vagos musun? <laughs> Nesin sen?
Peki maske takma sebebiniz nedir?
Kimde var onu da alayım.
Her insanın bir maskesi vardır. Benim de maskem bu.
Peki her insanın maskesi nesnel midir efendim? Buraya gelin, kaçmayın.
Gel.
Sorularımızdan kaçmayın beyefendi.
Sen nereye gidiyorsun ben anlamadım.
Gel.
Beyefendi.
Gidiyorum oğlum.
Tamam gel bırak.
Orospu çocukları o kadar mesaimiz var, insan nereye gidiyorsun?
Ha yazacağız tableta. Tablet değil mi? Olaylar.
Efendim tabldot falan yok, saçmalamayın, yemek saati değil. Yazın şu olay kaydını, gidelim, bakın açılış varmış, kaçırmayalım.
Tamam. Şimdi kişinin üzerine mi yazıyoruz olay kaydını yoksa direkt?
Efendim siz mesela Arif Kaya üzerine yazıma başlayın. Olay gir deyin.
<clears throat> Tamam, olay
Suçları efendim.
Bir şey diyeceğim. Gel gel, dur dur, bir şey diyeceğim. Bak gel yarışalım. Tamam mı?
Tamam.
Yarışalım. Oraya kadar kim ilk giderse, Bahsettiğim yere.
Nereye kadar?
Nereye, nere olsun?
Söyleyin. Tamam, Söylüyorum.
Düşünüyorum. Söyle.
Söylüyorum o zaman. Airsoft Arena.
Ama hangisine? Nereye, ne tarafına?
Ne tarafına? Direkt önüne işte.
Tamam, ilk giden, ilk Gidersen salacağım seni.
Tamam. Tamam.
Ben ilk gidersem teslim olacağım.
Tamam hadi say.
Ama bak dürüst ol.
Vallahi dürüstüm ya.
Ya hak. Lan! Hayır! <laughs> Yakalandık. Evet arkadaşlar, GG. <laughs> Merhaba hayatım.
Ezi bizi çökerttiler. Ne diyor?
Ben oğlum. Anana sövdü bir fit anana.
Anladım.
Sen doğru diyorsun.
Büyük bir tane daha büyüğü var mısın burada?
Diamene. Biliyor musun Diamene?
Timi seni nereye bırakalım?
Ben hiç bilmiyorum.
Diğer.
Galerinin arası yeterli benim için. Ya da yakınında bir yere.
Beyefendiye de bu baykuş çayı mı öğreteceğim?
Hayatım teknoloji parçası satan olursa bana ulaşabilir.
Beste. Ne haber Timi?
İyiyim, senden neler yukarıda?
Her şey yukarıda bizde.
Ne kadar güzel. Neyse o zaman ben şimdi birazdan...
Hadi hocam. Beste.
Her seferinde de gülüyorlar ya buna. Salaklar. <laughs> Kerim Kos teşekkür ederim 5. ayın için. Uş geldin. Sen Öf çok kötü sürüyorum ya. Abi bu arada bilmiyorum matkabı yeni mi değiştirmişler? Bizim matkap mı bozuktu? Ben daha dün matkap şey yaptım, kullandım. Dün mü ne matkap kullandım? Hiçbir problemsiz deldim. Bu matkabı şey oldu.
Gittiler mi?
Aman şşt, sakın. Onanı sikeyim.